Kıymetli misafirlerimiz, basınımızın değerli mensupları, bugünün anlamına anlam katan çok değerli konuşmacılarımız, dünyada şu an savaşın devam ettiği, etkilerinin devam ettiği dört ülkeden e, çok değerli misafirlerimiz var. Bir fotoğraf e, sergimizde e, bu Dünya Kadınlar Günü'nde e, düzenleyerek e, bir e, bugünü anlatmaya katkı sağlamaya çalıştık. E, fotoğraf sanatçısı Resul Çelik kardeşimizin dünyanın birçok yerinde de e, bu sergileri açıyor. Dünyada e, kadın olmak e, temalı e, sergisinin açılışını gerçekleştireceğiz. Ben e, hayırlı olması dileğiyle beraberce misafirlerimizle birlikte kordeleyi keselim efendim. Buyurun. Bismillah. Ya Allah.
Aslında hepsi çok etkileyiciydi. Günümüzde e, çok yaygın olduğu için kameralar çok fazla fotoğraf çekebiliyoruz. Ama bu kadar net bir şekilde görüp yorumlamak her zaman mümkün olmuyor. Bu sergi hepsini ayrı ayrı yorumlamamızı sağladı. Ben bu fotoğraftan çok etkilendim. Çünkü kadınlar hep savaşçıdır ama bunu kimse bilmez. Sadece kendileri güçlerinin farkındadır. Ama bu fotoğraf bize kadınların ne kadar güçlü olduğunu gösterir nitelikte.
Bugünkü program hakkında çok güzel bir program olacak inşallah. Öncelikle Kadınlar Günü kutlu olsun. İsmet Başkanıma çok teşekkür ederim. Böyle etkinlikler düzenlediği için, bizleri düşündüğü için. Ee, biz engeller olarak memnunuz. Allah'ım da onları memnun etsin. Çok teşekkür ederim.
Kadınlar Günü'nde kadınlara önem ve değer verdiklerini düşünüyorum. Böyle bir şey hazırladıkları için teşekkür ediyorum.
Majka šehida, sin je nepuni dvadeset godina imao i supruga muža koji je imao četrdeset pet godina, devedeset pete u julu su ubijeni u Srebrenici.
E, Srebrenica e, Anneleri Derneği Başkanı Sayın Fadila Efendiç, e, bir şehit annesi olarak e, aranızdayım. E, bin dokuz yüz doksan beş Temmuz ayında eşim ve yirmi yaşındaki oğlumu savaşta e, katlettiler. Kaybeden bir anne olarak e, aranızdayım.
عدنا لغزة أنا وزوجي وابنتي، و في الشهر السادس، في الشهر السابع بدأت حرب.
iki bin on dört yılında Amerika'dan tekrar e, e, Filistin'e döndük. Ben, eşim ve e, kızım. Na.
بعد عودتنا لفلسطين بشهر واحد قامت الحرب عام ألفين وأربعة عشر.
E, döndükten bir ay sonra iki bin on dört savaşı başladı.
قصف بيتي،
Evimiz bombalandı.
وأحد أبناء أقاربنا أيضا استشهد في الحرب.
Orada da akrabalarımızdan bir tanesinin oğlu o savaşta şehit edildi.